bir meclis oluşturuyorum. Senkronize dans gösterileri olur böyle. Herkes tek sıra arka arkaya geçer sırayla kollarını kaldırmaya başlar. Şu an tam öyle yani. Ben kolumu kaldırıyorum ve benle aynı hareketi yapan 50... Bu ne lan? Bir dakika dur. Bir tane video gelmiş de. Bana sorma bir şey abi senin. Hiçbir, Hiçbir şey sor, sorma. sorma. Kardeş sen boş ver, başka işine bak. bak sorayım, Ulan geri <laughs> 500 kişi şey sorsan doğal zam geldiğini söyler geri Buna sor bu bana sormana gerek yok. O oy oy, oy verenlerden biri o. Abi ülke gündük istendim. Kim aç ki? Aç olanı getirin bana. <laughs> Kimse yok. Bağımsız no, ya. Yani. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes evle zannediyor bu geri Anne yok ya? Ne yiyor? Ne? Bana söyle. Bu ülkede ne yok? Peki ne yok? Bana onu söyle. Ne? Ne? Söyle. Ya, bu ülkenin neyini beğeniyorsun? Bana onu söyle. El kalıyor ama sikilim. Bir de şu ikili tartışmalardaki ben 3. ve dördüncü izleyenlere bayılıyorum. Hele bir tane <laughs> bir video açacağım. Biliyorsunuz onu. Senin de güzel ayakkabıların var. Senin de güzel çorabın var. Bir tanesi de çıkıyor geliyor ki ben diyor işte şöyle solcuyum. Yo ondan sonra şöyle yaparım salaksınız falan diyor o ikisi arasındaki iletişim mükemmel abi anlayanlar anladı açarım birazdan evet, oğlum ekonomik, durum iyi, iyi iyi değil. Olması, ekonomik durum iyi olsun. değil ekonomik durum benim iyi olması önemli değil senin ekonomi bunu aç şalım benim iyi olması <laughs> oğlum çok iyi karakter ya. Oğlum ekonomik karek, karek. durum iyi değil. ekonomik Gözüm durum iyi değil. Mi? Benim iyi olması önemli değil. Senin ülkenin e ekonomi durumu e aşağı e ya, Yazdığın ne var? Kışlığın ne da var? Daha ne istiyorsun? E <laughs> iyi ya. Herkes iyi ben <laughs> Normalde bak ben sana bir şey diyorum. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstü, belki vergi de vermiyordu. bu. Anlatamıyor Bu onun için herkes öyle <laughs> der. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse işte diye boynuna sarılır. Yalnız <laughs> <laughs> dayı bayağı girdi ha. Baya gömdü Anladım ya. ya. Desteklemesen diyorum ki Müslüman mıyız? Benim senin dediğin değil Kur'an'ın dediği olsun. Erdoğan hakkında ne demek anlayamadım ben. Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma. Erdoğan diye konuşurken ha. Cumhurbaşkanım diye konuşuyorsun. Niye Cumhurbaşkanım? Herkes Cumhurbaşkanı. Benim Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan. Ya. oy vermedim ki. Ben terbiyesizlik yapma. Terbiyesiz sensin. Sen, sen terbiyesiz. Terbiyesiz. Kararız, sensin terbiyesiz. Sen sensin. Burada Cumhurbaşkanı ile konuşur gel. Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın. He konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi ne görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Adam. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlu ben şimdi bak kalkacağım dedim. He. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil başbakanım. Anladın değil. Sen de Cumhurbaşkanı. He anladın. Terbiyesizlik yapmayız. <laughs> e, Sıpras Sıpras <gülüyor> <gülüyor> ya bu, bu, Türk kavgaya gireceği. Bu millete ne oldu ya? kısacası adam diyor ki gel sen bana tabi ol kölem ol miladi takvimden önceki köleler var ya kendim bin alayım sen bir al gene de bana tabi ol hard kapitalizm budur leşçi can alıcı buradan o battal gazilere sesleniyorum hani bir okla üç kişi vuruyor ya geri o adam diriliyor öbür sahnede geliyor ya adam ölmüş geliyor aynı adamlar tamam bana belaltı konuşuyor benim siyasi görüşümü deşifre etmek istiyor tamam mı ben onların seviyesine iner miyim ne kadar yüreğim varsa atarım ortaya anladın mı kimse benim erkeklik onuru da oynayamaz. Anladın mı? Şu ön dişimi görüyor musunuz? Porselen ya. Sıka sıka dişimi düşürdüm ya. Ben mecbur muyum siyasi bir şirkette çalışmaya? Kardeşim bir elektrik parası geliyor. 15 milyon. Şu vergi, bu vergi. Moğollara dönmüşüz kardeşim. 1071'den mi yaşıyoruz? Herkes başımıza kapitaliz olmuş. Şair demiş ya, seni bir kere öpsem içinin hatırı kalır. İki kere öpsem üçün boynu bükük kalır. Onun için seviyorum diyeceksin. Çekileceksin kenara. Hadi selamünaleyküm. aleyküm. <laughs> Aleykümselam. Koza geldi bak. AK Parti genelde işsizlik çok aldı. Çalışacak mısın? Ha başladı kavga bak <laughs> yine. Bu röportajların hepsi sağa sola kafayı çevirerek devam ediyor abi. Kimse konuşamıyor orada. Mutlaka birbirlerine giriyorlar. Ben çalışıyorum. Çay, hey, hani işsizlik çoğaldı da? Nerede işsizlik çoğaldı? İşsizlik Siz, yok mu? İşsizlik yok. Hiçbir yerde yok. <laughs> Millet çalışmıyor. Hayır. Şu arabalara bir bak. Hepsinin altında son model araba. Ben, ben, ben fabrika, fabrika sahibiyim. İşçi bulamıyorum. İşçi bulamıyorum. Niye hemşire öğretmen çalışamıyor peki? Nasıl çalışıyor? Atanamayanlar ne oluyor beyefendi? Atanamayanlar sıranı bekleyeceksin. Sıranı bekleyeceksin. Siz de sıranı beklemişsiniz zaten yetmiyor mu? Adamsan, adamsan gel burada kendini reklam etmene gerek yok. Fabrika sahibisin ya ama adam olamamışsın. Tamam, Babacığım, on tane adam götürdüm adam, ben iş yerine, on tane. Ertesi gün geri çıktı. Ara, Ertesi gün mi? verdim tabii. Sigortasını yatırdın mı? Ya. Ya, yalan tabi. Yaptım tabii. Yaptım tabii. Siz gezin buralarda. <laughs> Siz buralarda dolan. La <laughs> sen kimsin bana dolan diyorsun lan? Sen kimsin lan bana dolan diyorsun? <laughs> ne demek ya, ya? 24 lira olmuş bir kıymalı pide. 24 lira. Buradaki bütün millete söylüyorum. 20 12 liradan 24 lira olmuş. Bundan 18 sene önce İstanbul rezaletti. Sular pislikten pislik geçilmiyordu. Felaketti her şey. şey. Lütfen bunu yapma. İmamoğlu'nun proje olduğunu nereden anladınız? ne? Neye dayanıyorsunuz? Nereden? Var mı? Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi Nereden anladın? Kaka'ya gittiğini gördün mü? Nereden anladın? Bir delil söyle. Bak Müslüman adam. Dinle. Geldi de ham akşam ne bilir? Adam iftira etmez. Çok ayıp. Adam adam iftira etmez. Bilmiyorsan konuşma. Siz Müslümanın siyasetle alet Tayyip Erdoğan gibi. Yazıklar olsun size. Allah. Siyaset haramdır bir kere. Müslümanlığı ayakları kapı geçin diyor. Tabi PKK geçsin. Ne PKK'sı ya? Fethu kimdi? Fethu kimdi? Tayyip Erdoğan bilmiyorsan bak ya. Ayıptır sakın. Bak şu da bak ben. Hep arkadakilere odaklanıyorum. bunlar zaten tartışma dönüyor. Arkadakilere bakın. Sen utanın yaşınızdan sizden utanın ha. Erdoğan'dan başkası yok. yok. Ok okyanusun, okyanusun ok ötmesin ha. Bak bu işi Türkiye'yi bölecek, bölecek. <laughs> Ekonomimiz çok güzel. Bak ben ben 86'da 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'a şükür olsun. Evime dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar 51 yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yaptım. Kadınlar çok... biliyor muydu? bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 20 bin lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, Nereye uçuyor ya, Türkiye? Ya, ya. Kimin? 20 milyon, 90. Bak, Bak uçuyor abi, o, o, öyle, Türkiye uçuyor kardeşim, aklı başımıza. Türkiye uçuyor, 20 milyon acından ölüyor, 20 milyon kredi kartında. Herkesin evine hadis geliyor, hadis, hadis. Ben bu dönemde güzel derken yanlış. Bir saniye beyler, Nasıl bir giriş lan? Hadis geliyor. Hadis, hadis. Nasıl bir giriş abi? Ben böyle Hop, <laughs> selamünaleyküm. <gülüyor> ben de Hollanda'dan geliyorum. Hollanda'dan mı? Hollanda'dan geliyorum. Ben de Almanya'dan geliyorum abi. Ben Diyarbakır'dan geliyorum. Bir Onun diğer nemetçi, Aşağı yukarı 8 tane dil biliyorum. Dünyayı da 4-5 kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şey bildirmek istiyorum. Tatlı dile güler Hocam hangi restorana gidin, hangi herhangi bir kafeteryaya gidin Böyle ser Öyle abi. servisler böyle yapılıyor Aa lütfen oraya dikkat edin bunu yapma onu yapma böyle Böyle söylenir mi ya Tatlı dil güler yüz müşteri ne yapar Hemen Ertesi gün geri gelir değil mi Lütfen takar Abi bütün dünyayı dört dönüp bunu mu çıkardın ya <laughs> Mısınız pandemi şeyiniz. <laughs> e ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tattır dilden anlamıyorsunuz. Inme ayağına, bir de eğer plastik yiyersen yani ayakların de yere değmezse koronayı bu millet senden çok çok akıllı. Sana <laughs> dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı. Devletimiz devlet Adam toksik lan. Cumhuriyetin. Yok, yok, ara... Ha bu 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 işte dediğim Niye buydu. Bak benim, ah, benim buradaki <gülüyor> <gülüyor> favorim bu da ya abi. Müthiş bir adam ya. Ya alacak kardeşim. Bak buraya bakın. Ya ben lan ben sen onlarla nasıl böyle ölçüyorsun? Niye ben hanenin piçi miyim? Ya sen öyle de. Ya sen oh, diyor. Oh, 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 Niye diyorsun evde bir şey yok? Ya kardeşim yok. Nasıl yok? İşte bunu duydur. Bunlar ya ne yok, bu sende ya? Tabii. Ne yok? Bak hem de değilsin ki alsınlar. Hem de evde bir şey yok. Ya dayı, yok. Dayı sen ne içtin bana da versene. Ben ne içtim? E bana da ver içen bunu. Aspirin içtim vereyim mi? Ver dayı. Ha. Ya öyle demeyeyim mi? Diye evde bir şey yok. Ya sen 40 kansı... milyar sen... alıyor milletvekili. Ya alacak 40 milyar kardeşim Aa. onlar. Ulan bir Biz... şeye karar ver dayı alın efendim. Ya sen... Ben kaç tane hükümet gördüm. Hepsinde de bu hikaye var. Dayı diyorum ki almasınlar. 10 milyar o alsın. 5 milyar 6 milyar sen ya al. Kardeşim adamlar 10 liranın 10 lira zam geldi diye yemeklerine isyan ettiler mecliste. Sen ne diyorsun ya? Bak şimdi biz seninle kavga edeyim değil mi? Orada kebabı iyi. Kebabı iyi değil mi dayı? <laughs> Ya, ya ben ciğer de yerim, kebap da yerim. Ben ne o ne ya? benim. Ben yani evde bir şey yoktu. Ee, bak. ya adam sen, sen, bir şeye karar verdin. Kardeşim bak ben karar vermişim. Ben diyeyim ki adam 40 milyar alıyor. Biraz önce değil ki evde domates mi ben yok. Adam 40 milyar alıyor. Ay, almasın abi. diyeyim. Olmaz. Bu değil ki. Niye almasın? E dayı ver alsın ne yapayım? Alsın mi? alacak yani Aa. sen söylesen de ben söylesem de yine alacak. Ben oyumu AK Parti'ye veririm bu kadar basit. Ya dayı. dayı. Özür dilerim bir devrimciyim ben. ben her <laughs> zaman ben sonraki bakışa hayran kaldım burada bak. Partiye verin bu kadar basit. Ya dayı Özür dilerim bir devrimciyim ben. ve her zaman ezilenin yanındayım. Beni içeri atamazsınız. Birini dövseniz, birini esseniz bir karıncayı etseniz size her zaman ezerim. Tütünü yasakladılar lan. O kadar mı salaksınız? Bakir ne yer? Ne içer? Ekmek yer. Ya ekmek yer, tütün içer. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bunu bile anlayamayacak kadar salak bir ülkede yaşıyorsunuz. <laughs> ya, şu, bak, <laughs> bak sana bak bir şey mi? Buranın ses toplu bak ortadaki dayı ecel nefesi bir verdi, verdi bak ortadakine bak. Ne? Doğru diyor. Ama 10 lira dondurmaya vermiş. <laughs> Aa, bak bak gördün barıştılar bak hemen. <laughs> dondurmaya vermiş. Daha ayakkabında güzelmiş ya, ya vereyim. Evde domates yok. Ya Bursun. vereyim. Çoltuna voltra gel. Oy senin çorabını yiyen bedava. dayı. vereyim. Dayı senin çorabını yiyen. Vay, vereyim çorabını Vay, yiye. Ve ya, baba. Kemal, baba. Kemal, baba vallahi billahi. <gülüyor> <gülüyor> bir dakika dayı. Bir dakika <gülüyor> <gülüyor> Bu Mert'in gülüşü bu ha. Ya kardeşim var ya Tam bir tanesin. Tam böyle muhabbetlik. Bir tür Yüz kişiden coltura volta giymişsin. Bak hele gözlüğe bak, ya. düdüğe bak, ya. ayakkabıya bak. Sen kurban ol al sen. Beni, Seni abi. seviyorum dayı. Devlet devlet baba bana bakıyor ben de alıyorum. Ya biraz, biraz önce Ben genelde de. konuşuyorum. Ya, dedi, genelde senin var ya senin o çüçüğünü yesinler çüçüğü. <laughs> <laughs> ya bak. Ciciye bak. Allah şükür. bana, bana yakışıyor yakışıyor. <laughs> evet, <bana>, Ayar vermişim. Ayar <laughs> vermişim. Bak bak ay yıldız bak bak. Sen farkında değilsin. musun maske ya. Allah'ım yarabbim. Neredesin ay yıldız? Bak ay yıldız ay. Ay maoçu. Bak ay maoçu. <laughs> <laughs> bu da Fransız. Bu, bu Fransız. <laughs> <Baba. gülüyor> Konu neydi? Bu Bunlar nasıl satayım? Birbirlerini öldürecekler. <laughs> Mao'nun onun telefonunu kullanıyoruz. Hani nerede? Misal veriyor. Kainatın en merhametli insanları Türk'tür. En hırsız milleti biziz ama merhametliyiz. Her ülkede. Sizleri her... seviyorum. Dayımlı dayım. Dayımın... E, dayım dayı ya. <laughs> Ayakkabın güzelmiş. <laughs> Çocuğun çok haklı ya. Dayı Allah razı olsun. Dayı seni seviyorum. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Vatandaşın gerçek gündeminde kriz var. Her şey çirkinleşmiş ya. Adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya. Bir telefonla konuşuyoruz ya. Telefonla konuşuyorsun. Ne oldu lan? Ne ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne Allah Allah. Şu telekomun sahibi yarın öbür gün şuraya çıkacak bin tane adam alacak arkasına. Bin tane adam alacak silahlı hem de silahlı. Hayırdır diyecek ne Türkiye'si diyecek ben buraya para saymışım, Ben almışım diyecek. Bu değerler bizim değil mi? 14 milyon mülteci sokmuşlar. Lan. şu şu. Lan şurada bir tane var. Lan e ele ya, değmez lan öldürürüm lan. Allah'ın <laughs> Tövbe Suriyelisi gelmiş bir daha kafa tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey. <laughs> hiç sigara mı istedi o? Fla tutuyor. Peki hiç mi iyiye giden bir şey yok ülkemizde? Ha? Hiç iyiye giden bir şey yok mu ülkemizde? İş ta kardeşim. <laughs> Aradan sigara içiyor. Giderek iş savaşa doğru gidiyor arkadaş. Bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya? 25 kuruş olacak ya. Krem alıp 2 lira iki buçuk lira. E, Niye dolusun hocam bu kadar hayata karşı? <laughs> Hangi hayat? Belki de ben sizin dünyanıza ait değilim. Sana yemin ediyorum sordu <laughs> kim kimi seviyor. Bir ben seviyorum bu insanları. Yemin ediyorum bir ben seviyorum. Belki de ben de dünyayı sevmediğim için. Anladın mı arkadaş? Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım dağın bükünen. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyürsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün. Olur bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek ki? Kül olsun uykular. Gözümde silinsin kuşlar bümrülse. Kayıp gittiklerim geri dönsün, kaybettiklerim geri dönsün. Sen beni o zaman gör. Oy! <laughs> reis ya, reis. Ne dolmuş be Bu hafif sanki alkol var abi he? Abi sürekli orada galiba şu <laughs> farklı videoda çıkıyor Tamam böyle bir şey olmuş ki bir şeylerle oyalanmak zorundasın Çünkü ev hapis gibi oluyor İnsan diyor ki artık ne olacaksa olsun ölüme meydan okuyor demek ki abi Ha, la konuşma lan. Okudun okula. Bunlar da okumuş. Bunlar da okumuş <laughs> lan mı? Bu kadar narsist, kibirli insanların yeri yok bende. Ben tanımıyorum onları. Bana bir şey anlatamazlar ki. Tez yok kardeşim, tez. Bana bu ülkenin yönetimini verseler yapacağım ilk iş nedir biliyor musun? Şu bakanlık, şu vekillik, şu müdürlük, şu sayıştaylık. Kepçeyle. Yok oğlum. Yık lan. Yok oğlum gel la buraya. Dört bin lira alıyor musun? Lenin gibi yaparım. Aslanlara çıkar, Gelin lan geberin lan. Okul mokul. okul okumayın kardeşim. Vallahi okumayın. Ne gülüyorsun sen lan? Sen burada... <laughs> adam ayakta atar lan. Her şeyi herkese atar koyuyor, koydu, kursayı herkese kursayı koyuyor, izleyene de koyuyor. Benim yüzüme gülüyorsun, seni deşifre ediyorum. Whatsapp'tan yani savunmadığın fikirleri savunuyorsun. Demek ki sen onları savunuyorsun. Ben valinin arkasında oturmuş cigaralık içiyor. Valinin umurunda değil, demiyor ki acaba bu çocuğun nasıl bir sorunu var, niye bunu içiyor? Paylaşmam lazım Cem. Ne dedi? şükretmemiz lazım kardeşim, bak şükretmemiz lazım. İş siz mi iş, iş beğenmiyor, iş beğenmiyor kardeşim. Bilgisayarın aç, oturayım, ben çalışmıyorum. Ya böyle bir şey var mı ya? Bırak, bırak şimdi para, bırak fazla. Geldi hemen. دي مؤلفة دي يا Ne olur mu öyle saçma sapan şey? Sabahdan bir güzel sebep bırak bırak kırtıları. Bırak hadi. Hadi hadi ağızın. hadi. Bırak lan hadi bırak. Hiç alamıyorum biziye yok be. Ayakkabı be. bulamıyorum. Lan sen yaşından utan be. Yaşından utan. Yediklerine utan bak. Ulan be. bırak. Hiçbir bulamıyorum. Hiç bulamıyorum. Gel gel kardeşim. Gel, gel kardeşim. Be. Gel lan hadi adamın işi. Gel adam gel. Ne var diye şey. Ne bir şey yok kardeşim. Ne bir şey yok. Çalışmayan adamı iş yok. Ben yine geziniyorum. Ne diyor? Ne eder? Ne esnafın yaptı? Ben de yıllardır esnafım. Sen, sen, Arkada deli şey, Ne diyor? Ne Ne yaptı? Ben de yıllar. Ya Türkiye'nin özeti işte, bak şu Türkiye'nin özeti. Solda eğlenen, gelecekte başına ne geleceğini bilmeyen bir bebe, izleyenler, kavga edenler, kavga edenleri aracı olanlar, esnaf. Özet ya. Bir de kadın çamaşır. <laughs> Dediğin özet bu ya ben sana ne diyorum ben sana biliyor musun şükür bak şükür şu anda tabi şükür canım Aa, cemine, yoktur, bırak ya. Al, <laughs> bak, bak geçerken araya elif koydu bir dakika ben sana onu diyorum ben de onu diyorum ben sana. Bana ne Gemi, sana onu diyorum Gemi İş yok. Hayır iş yok. Hakkın mehelleri. İş yok iş yok. İnsanlar açlıkları ölüyor ölüyor. Bakın ya bize açız açız açız. Yeter hastayım mehla hastayım. Mehla i̇ş mehla yok açız. De, devletsiz millet olmaz milletsiz devlet olmaz. Devletsiz <laughs> millet ne? Lan bu devlete hak. <laughs> <kal> <laughs> <laughs> <Reis yine> geldi yine gene geldi. Reis geldi ya. O, o, demek ki o, o mahallede o muhitte bu abi duruyor. Duruyor orada kovalıyor şimdi. Yerli gibi bir şey herhalde. Ee, or oranın böyle eskilerinden çıkıyor hemen olaya dahil oluyor. Kapitalizm var lan. Art kapitalizm. Leşçi can alıcı. E, tamam. Dört sözünü kesme ha, dur. dört. Kesmiyor. Faşizan var faşizan anladın mı? Tamam Doğru. biz de onu konuşuyoruz. Sus siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlılar. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Yaşlı moruklar yok mu lan? <laughs> Özlenen yaşam mucizelerle değil devrimle olur. Ne kadar aldın? Yerden öyle verdi adam. Açık, açık. Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. Herkes o bir tane. <gülüyor> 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 o bir tane, o bir tane. Ne diyorsun? Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Asıl başını da gitsin. <laughs> ne oluyor lan? Ülke kafayı yedi ya. <laughs> Herkes kafayı yedi. Herkes kafayı yedi oğlum. Dayının bakışı mı? Oraya renk cosplay mi? <laughs> kimsin lan sen? He? Bize yapıyorlar <laughs> kimsin lan sen diyorlar. <laughs> bir dakika galiba dayı bir mesaj vermek istiyor bir dakika. Kadınların cenayete kurban gitmemesi için senede... Ha kadınlar için yapıyormuş bunu ama... Aha ne, ne bağlantıyla yapıyor? Ben sandım ki orada zaten yapıyorlardı bu dayı bu kıyıkla kılıkla gelip onları toplamaya başladı sandım. Atalıyordum. Kimsin lan sen? <laughs> he? 155 kişi şey şimdi ben arıyorum. Bah, tiyatro. <laughs> güzel haberim var. 155 kişi <laughs> arıyorum <gülüyor> şimdi. Kaybolma. Hadi sen. Abi tamam. Şu anda, <laughs> Abi tamam. <laughs>